2px, 2py orbitalleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle ortak değildir? Şimdi bunları yorumlarken şunu yapmamız lazım. Normalde bir elektron dağılımını değerlendirdiğimiz zaman elektron dağılımı 1s kare, 2s kare, 2p6 diye değerlendirdiğimiz zaman P'yi gördüğümüz zaman P'de 6 tane elektron olduğu için 3 tane orbitali vardır. Bu orbitallere elektronları yerleştirdiğimiz zaman önce tek tek sonra eşleştirerek yerleştiririz. Daha sonra bunlar alt enerji seviyeleri olduğu için kendi içerisinde Px, Py ve Pz olarak ne yapar? Karşımıza çıkar. Şuradaki baş kuantum sayısını bunlara ne yapabiliriz? Başlarına yazmamıza bir sakınca yok. O zaman burası ne olur? 2px, 2py, 2pz olur. Yani sorudaki 2px kavramı, 2py kavramı buradan gelmiş ifadelerdir. Şimdi değerlendirelim sorumuzu. A şıkkında baş kuantum sayısı. Baş kuantum sayısına baktığımız zaman şuradaki iki sayısı bizim neyimizdir? Baş kuantum sayımızı ifade eder. Açısal momentum kuantum sayısı orbital türünü ifade ettiği için P orbitallerinde L değerimiz nedir? 1'dir. Aynı P orbitalinin alt enerji seviyeleri olduğu için P değeri yani L'si 1 olandır deriz. Elektron sayılarını değerlendirdiğimiz zaman burada olduğu gibi eğer tam doluysa hepsine 2 tane nedir? Gelmiştir. Ya da burası sadece 2 tane olduğunu düşündüğünüz zaman P2, o zaman Px, Py, Pz orbitallerine birer tane de yazabiliriz. Yani ondan dolayı elektron sayıları aynı da olabilir, farklı da olabilir. Spin kuantum sayıları göz önüne getirdiğimiz zaman spin kuantum sayısı elektronun dönme yönünü ifade eder. Şimdi dönme yönünü değerlendirdiğimiz zaman bunlar ne yapacak? Elektronlar 2 tane ise eğer birisi Px, birisi Py olduğunu düşündüğümüz zaman eğer birer tane yazdığımız zaman yönleri mecburen ne olacak? Aynı olacak. Aynı olacağı için ne dersiniz? Onlar da aynı olabilir. Manyetik kuantum sayılarını dediğimiz zaman manyetik kuantum sayısı L değerine bağlıydı. P orbitallerinde L değeri 1 olduğu için ML değerleri ne olur? Eksi 1, 0, artı 1 olur. Ondan dolayı Px, Py, Pz dediğimiz zaman bunlardan bir tanesinin değeri Px ya da Py ya da Pz'nin değerlerinden birisi eksi 1, diğeri 0, diğeri nedir? Artı 1. Kesinlikle birbirinden ne olmak zorunda? Farklı olmak zorunda. Ondan dolayı cevap budur deriz.